Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor.
Selam, belki bu aralar pazartesi gününün hafta başı olmasını pek de umursamayan güzel insan. Acil Çıkış'ın yedinci bölümünü dinlemeye başladın.
Acil Çıkış.
Şimdi size bir itirafım var. Evet, açıklıyorum. Her şeyin sorumlusu benim. Covid on dokuz belasını dünyaya ben sardım. Her şey otuz bir Aralık iki bin on dokuz gecesini bir Ocak iki bin yirmiye bağlayan o gece oldu. Kelebek etkisinin domino etkisine dönüşmesine sebep olan bazı cümleleri içtiğim bir takım alkollerin de etkisiyle bağıra çağıra sarf ettim.
Acil Çıkış.
Toronto'nun en sevdiğim mekanlarından Flame'de Kanada Geyikleri YouTube kanalımızın yılbaşı partisini veriyorduk. Yeni yıla ondan bire kadar sayarak umarsızca girmiş, içkileri havada tokuşturmuş, tanıdığımız ya da tanımadığımız birçok insana sarılmıştık. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise alkolün verdiği yetkiye dayanarak bir sandalye üzerine çıkmış, Tarkan şarkılarından kuzu kuzuyla dans ediyordum. Hatta birkaç arkadaşım bu çirkin görüntüleri ellerindeki o kameralı, dokunmatik cihazlarla görüntü altına almış, sabahsa WhatsApp üzerinden bana göndererek utanmama sebep olmuşlardı. Ama o görüntülerde olmayan şey sarf ettiğim cümlelerdi. Oğlum iki bin yirmi bizim yılımız olacak. Bu yıl hiçbir şey ters gitmeyecek. Her şey çok güzel olacak. Başka ihtimal yok lan. Bu sene Kanada'da parayla sınanacağız. Yaptığımız her iş on numara olacak. Evet, tam olarak böyle cümleler kurdum ama müzikle ve benim alkolle yıkanmış ağzımdan şöyle de çıkmış olabilir. Ne olursa olsun bunları dedim ve adaşım Evren'de bir şeyler harekete geçti. Normalde ben politik adamımdır. Mevzulara ortadan bakmaya çalışır, çok net konuşmayı, net planlar yapmayı ve bunları dillendirmeyi sevmem. Hayat bir doğaçlama benim için. O an yaşananlardan ibaret. Elbette hayallerimiz var, yapmak istediklerimiz var ama evren, ama evren bu yıl hiçbir şey ters gitmeyecek gibi iddialı bir cümle senin neyine be kardeşim? Resmen virüsü dünyaya davet ettim. Sonuç olarak evinde mikrofon başında oturuyorum. Büyük heyecanla başlattığımız kafe işi daha dükkana yeni mal gelecek kadar satış olmadan durdu. Arada güvenlik kameralarına girip boş kafeyi izliyor, masalarda oturan insanlar hayal ediyorum şu an. Konser organizasyonu işine başladık, konseri erteledik. Ertelediğimiz tarihte yapabilecek miyiz? O da belli değil. Yıllar sonra Türkiye'ye gidecektim. Nisan ayında üç dört şehirde buluşmalar düzenleyecektik. Böyle sponsorla birlikte dolaşacaktık. Aile ve arkadaş özlemi giderecektim. Nanay. Daha neler neler var da boş verin. Yani anlayacağınız bu olayları ben o yılbaşı gecesi başlattım. Herkesten özür dilerim.
Hadi lan oradan, virüsü başlatmışmış. Umarım içinizden bazı duyarlı kişiler bu sözü sarf etmiştir. Sen kimsin de bunu başlatacaksın yavşak diye içinizden geçirmişsinizdir. Eğer bunu yaptıysanız kesinlikle normal ve teşekkür ederim. Millet, bu dünyada bir siz yoksunuz. Dünyayı etkileyecek kadar büyük bir devlet ya da bilim insanı olabilirsin. Ama iki boktan cümle kurdun diye dünyayı değiştirdiğini düşünemezsin. Bunun bir tık altı da insan icadı olan takvimlendirme sistemine bok atanlar. iki bin on dokuz böyleydi, şöyleydi, iki bin yirmi şöyle suçlu. Artık kabullenin. Dünya böyle bir yer. Yıllar boyunca kötü şeyler oldu, olmaya devam edecek. Güzel şeyler de olacak. İnsanlık bu günleri de atlatacak. Çok hasarlı ya da az hasarlı bilmiyorum ama insanın doğasında bence bu var. Bir yolunu bulacağız yani. Üstelik bir tek sen sıkılmıyorsun evde. Bir tek senin işlerin kötü gitmedi. Bir tek senin yakınına bir şey olmadı. Bir tek şanssız olduğunu düşünen sen değilsin. Sadece sen işsiz kalmadın. sekiz milyar düşünce dolaşıyor ve çoğunuz aynı şeyleri düşünüyor ve hissediyor bugünlerde. Ve evet, ben de o akşam söylediklerimle evreni harekete geçirmedim. Evren zaten hareket halinde ya da doğadan ya da insanlardan bir şey çıkarmaya devam edecek. Aşırı ızdırap çekmeyi bırakın ve şu günleri hem beden hem ruhen sağlıklı, olabildiğince dolu dolu geçirmeye çalışın. Kişisel olarak yapabileceğiniz başka bir şey de yok çünkü. Bilmiyorum. Var mı?
Acil Çıkış.
Şurada sohbet ederken beni dinleyen üç beş arkadaşız. Onlardan biri olan Berk isimli genç bir arkadaşım da bana Instagram'dan demiş ki: abi zaten gündem korona, onunla yatıp kalkıyoruz. Keşke başka konulardan bahsetsen. Ya Berk, keşke öyle olsa be. Keşke beynimin farklı noktaları da yansa şu an. Şu koronaya hiç girmesem. Ama bak bu bölüm bile onunla başladı ya. Virüs bedenimi sarmasa bile gündem olarak ince bir zar şeklinde fikirlerimi sarmış durumda. Ama elbet o zarı yırtıp bundan da çıkacağım. Söz. Söylediğim şu son cümleyi kesip alsalar kime ne anlatabilirim <laughs> bilmiyorum, neyse. Hem bu bölümleri belki bir iki yıl sonra yanlışlıkla açıp dinleyecek olan kişiler de diyecek. Adam sırf korona konuşmuş E M K diye, ama bir iki yıl sonra kim geriye dönüp bu günlerle alakalı bir şeyler açsa çoğunda bu konuları görecektir zaten. Benim suçum değil bu. Ben evde duvardaki tablo yerine sizinle konuşmayı seçmiş bir adamım sadece. Konular da öyle geliyor. Hele hafta içi her gün konuşmak isteyince. Ama emin olun, dünyada hiçbir ülke ya da kişi Türkiye gündeminin eline su dökemez. O yüzden sizi anlıyorum. Başka ülkeler önlemler, paketler, evde kalma çağrıları dışında bir şey üretemezken bizim haber siteleri korona ve onunla ilgili birçok farklı gündemlere sahip. Siz evde kalın diyorsunuz ama ben işe gitmek zorundayım diye video çeken bir tır şoförünün bu video yüzünden gözaltına alınması, sonra bırakılması, daha sonra da belki işsiz kaldım demesini mi dersiniz? Yoksa pazar sabahı İstanbul'da otobüse doluşan yolcular, komplo açıklamaları, gizli projeleri mi seçersiniz?
O kadar vaka, ölüm varken sadece Fatih Terim'in raporlarına odaklanılmasını mı konuşmak istersiniz bilmiyorum. Türkiye'de her şeyden mahrum kalabilirsiniz belki ama çeşitli gündemlerden oluşan o harika demetten asla. Sonra bir şişman gelir, Kanada'dan mikrofonu açar, bu konular hakkında konuşmaya devam eder. E ben gerçekten ne yapayım? Toronto'da parklar kapandı ama dün arabayla gezdim, o parklarda hala koşanlar vardı. Ben de üstlerine sürüp onları korkuttum diye başlayan hikayelerimi mi anlatayım? Yoksa iki bin dolarlık devlet yardımının ne zaman geleceğini merak ettiğim kısımları mı? Bak, sıkıldınız bile. Ayrıca Ramazan yaklaşıyor. Siz o zaman görün cümbüşü. Ne hocalarımız çıkacak, ne açıklamalar, ne yorumlar, ne fikirler. Ağzınız açık izleyeceksiniz. Oruç tutmanın koronaya iyi geleceğini söyleyecek ilk hocayı pusuya yattım bekliyorum. Hadi bakalım, hodri meydan.
Acil çıkış.
Acil Çıkış'ın bu bölümünde bir tavsiyeyle kapatayım o zaman. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Bu ara Netflix'te The Good Place isimli diziye sardım ve izledikçe minnak kalbim pamuk gibi oluyor. Başlarda biraz sıkılabilirsiniz ama zaten yirmi dakika her bölümü. Bırakmayın, devam edin. Siz de iyi bir insansanız, iyi bir insan olmak istiyorsanız o yumoşla yıkanmış havlu şekline dönüşmeniz uzun sürmeyecektir. Çok kaba bir şekilde dizinin ölümden sonra yaşamı eğlenceli bir şekilde anlattığını söyleyeyim. Daha fazlasına girersem kesin spoiler vereceğim çünkü. Ayrıca bu diziyi bana Mısır piramitlerinin yapımından beri tanıdığım kadim dostum Eray'ın önerdiğini söyleyerek kendisinin de hakkını şurada teslim edeyim. Ve evet, ettim.
Acil çıkış.
Acil Çıkış'ın yedinci bölümünü dinlediniz. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek yeni bölümlerden haberdar olabilirsiniz. Bu podcast'i şu an nereden dinliyorsunuz bilmiyorum ama Instagram, Spotify, Google ve Apple Podcast üzerinde de aktif olarak bulunduğunu belirteyim. Görüşmek, takip etmek ve evde kalmak üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi.